Merhaba sevgili oğlaklar. Bugün 17 Temmuz Çarşamba, Merkür günündeyiz. Bugün sosyal yaşamınızı çok daha fazla önemseyebilirsiniz. Tüm vaktinizi kalabalıklar içerisinde geçirmeniz mümkün görünüyor. Bu nedenle işlerinizi ve günlük sorumluluklarınızı önceden bitirmeye çalışın. Günün geri kalanını kendinize ayırabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 17 Temmuz Çarşamba, Merkür günündeyiz. Bugün gökyüzündeki hareketlere baktığımızda Ay Akrep Burcu'nda ilerlemesini sürdürüyor ve güne hem duygusal hem sezgisel hem de kararlı, tutkulu ve hırslı enerjiler veriyor. Sabah saatlerinde Ay Plüton'la sekstil açı yapacak. Bu kendimizi güçlü hissetmemize yardım edebileceği gibi çevremizdeki kişilerden, bayanlardan veya annemizden de önemli yardımlar alabileceğimizi işaret ediyor. Öğleden sonra Ay kuzey düğümle kavuşacak, Merkür'le üçgen açı içerisinde olacak. Bu da iş ve özel ilişkilerimizde yapmak istediğimiz konularda, hedeflerimizde destekleyici gelişmeler yaratacaktır. Önemli iletişimlerde ve ilişkiler içerisinde olabiliriz. Yeni tanışmalar yaşayabiliriz. Eskiden tanıdığımız bir kişinin de önemli yardımlarını gün içerisinde hissedebiliriz. Bugün Koç burcundaki Uranüs retro harekete başlıyor. Bunun yanı sıra Yengeç burcundaki Jüpiter, Balık burcundaki Neptün ve Akrep burcundaki Satürn arasında da büyük üçgen dediğimiz çok güzel bir görünüm gerçekleşiyor gökyüzünde. Su grubundaki bu büyük üçgen özellikle manevi konularda, ruhsal konularda büyük güç verebileceği gibi hedeflerimizde, isteklerimizde, amaçlarımızda da bizi destekleyecektir. Verimli, bereketli enerjileriyle çok olumlu etkiler verebilir. Özellikle su grubu burçlar, balık, akrep ve yengeç burçları bu olumlu enerjiyi çok daha fazla hissedebilirler. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.